Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videoda bitki malzemelerimden bahsedeceğim. Ee, daha önce de bitki ma- bitkiden bahsetmiştim. Bitkinin işte gereksinimlerini bahsetmiştim. Bugün böyle genel bir video çekmek istedim. Ee, en son çektiğim video e, bitki budaması oldu. Sonra ikinci bölümde bitkilerin durumunu anlatmıştım. Şimdi de şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir hafta geçti. Kestikten sonra durum bu. Aşırı bir büyüme var. Ee, high-tech bir akvaryum olduğu için, yüksek destekli bir akvaryum olduğu için e, bitkiler çok hızlı gelişiyor. E, yani bu durum beni mutlu etse de e, şimdi sürekli budama yapmam gerekiyor. O yüzden e, belki bitki değişikliğine gidebilirim. E, o yüzden yorumlarda belirtirseniz önerilerinizi çok sevinirim. Şimdi konumuza geçelim. Şimdi benim kullandığım e, taban malzemesinden hemen başlayayım. Taban malzemem e, J B L lav kırığı ve e, Tropia'nın, Tropical'in e, Soil'i. E, yani ışık olarak da şimdi ışığa geçelim. Işıkta da şöyle e, yirmi sekiz watt zaman ayarlı, işte altı on on iki saat şeklinde ayarlayabiliyorum. Ama ben onu, o özelliğini kullanmıyorum. üç tane modu var. En çok kullandığım, yani genelde bu modda kullanıyorum. Bütün ışıklar açık. Yani bütün içinde beyazı, mavisi, e, kırmızısı, yeşili. E, bu yirmi sekiz watt e, değerinde olan ışığın içinde kaç tane ledim var? kırk dört beyaz, on sekiz mavi, beş kırmızı, beş de yeşil var içinde. Bu şekilde bir ışığım var ve çok memnunum. Güzel, e, bitki gelişimim çok güzel. Karbondioksit olarak da şimdi karbondioksitim, e, küçük bir karbondioksit tüpüm var. Daha önce de göstermiştim size. Onu da göstereyim şöyle. Hemen şurada. Şöyle yan tarafta gözüküyor mu bilmiyorum. Net, heh, net dedi böyle. Ee, şöyle şuradan da düzenimi göstereyim size. Bu şekilde bir düzenim var. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Yine de göstereceğim size. Kullandığım difüzör. Difüzörü Çin markası bir difüzör almıştım. Gayet memnunum. Bu arada kedim size bir videoya bir selam vermek için geldi. <laughs> Şimdi devam edelim. Ee, regula-, şimdi karbondioksit kısmında en önemli, e, kısım karbondioksitin regülatörü var. Ee, daha sonra da, e, Sayaç diyebiliriz. Hani biraz kararsız kaldım ama sayaç çok önemli. Çünkü e, şimdi iki çeşit sayaç var. Bir tanesi tam otomatik J B L'in sayaçları var. Bir tanesi de böyle damla sayaç şeklinde. Onlarda da belirli markalar var. J B L olsun. Ondan sonra birkaç daha aklıma gelmiyor. Birkaç marka daha var. Ee, ama Eheim olsun. Eheim'in de güzel marka var. Ama yani Çin malı da işinizi görür. Ee, belki uzun vadede kullan, kullanım ömrü kısa olur ama yine de işinizi görür. Ben uzun zamandır kullanıyorum. Yaklaşık yani bir sene olacak. Bir senedir hiçbir sorunum yok. Şöyle e, göstereyim size hemen. Şöyle yan tarafta. Arada bir yosunlanma oluyor. Onu da şöyle çözdüm. Ee, çamaşır suyuna bırakıyorum bir beş dakika. Çamaşır suyunda kalıyor. Sonra bembeyaz çıkıyor difüzörüm. Ee, o, o şekilde hallediyorum temizliğini. Ee, şimdi gelelim. Ee, şimdi ben demiştim, e, ışığın modunu kullanmıyorum. Ee, ışık ve karbondioksiti de düzenli olması gerekiyor biliyorsunuz zaten. Bu en önemli şeylerden bir tanesi ışık ve karbondioksitin düzeni, yani düzenli gelmesi. Hemen burada iki tane zaman zaman sayaçlı prizm var. Onu ayarlıyorum. Günde yaklaşık altı ile sekiz saat arasında veriyorum. Yani ilk başlarda azdan çoğa doğru uyguladım ki hani çünkü ışığın wattını, değerini biliyorum ama her ışıktan ışığa değişiyor. Çünkü dalga boyu diye bir şey de var. O yüzden e, deneye deneye yanıla, yani deneme yanılmayla saatimi ayarladım diyebilirim. Ama on iki saate kadar çıkmıyorum. Yani maksimum on saat yapıyorum ben. Maksimum. Şu an e, dokuz saat olması gerekiyor. sekiz ya da dokuz saat olması gerekiyor. E, karbondioksit biraz daha erken başlıyor. Çünkü e, karbondioksitin gelmesi biraz zaman alıyor. Böyle bir yarım saat önce açıyorum. Tabii yarım saat önce de kapanıyor ki sudaki en son kalan işte karbondioksit de bitkileri değerlendirmiş oluyorum. Boşa gitmemiş oluyor. O şekilde. E, makasımı, cımbızımı göstereyim size. Böyle. Onu da Çin malı aldım. AliExpress'te falan böyle bulabilirsiniz. Şimdi AliExpress'e de vergi geldi ama yani zamanında çok uyguna almıştım. Hatırlamıyorum bile fiyatını. O şekilde. Şimdi Nereden devam edelim? Şeye gelelim. İçinde şimdi benim bir yati köküm var. Görüyorsunuz zaten. Şimdi bu yati kökü olayını biraz bahsetmek gerekirse, şimdi ben bunu su değerlerimi düzenlesin diye falan almadım. Ee, çoğu e, bitkiyle uğraşan yorumculara bakıyorum, internette falan da görüyorum. Hani pH'i düzenliyor falan. Benim kanaatimce e, pH'i düzenlediğini, pH etkisi olduğunu yani e, sanmıyorum. Hani minimal düzeyde belki oluyorsa oluyordur, fakat böyle çok da büyük bir etkisi olduğunu söyleyemem yani. pH'te oynama yaptığını düşünmüyorum. Yıllardır hani bu işin içindeyim. Ben benim fikrim böyle. Hani sizin farklı bir fikriniz olursa yorumda belirtirseniz belki ben de e, farklı bir bakış açısı kazanmış olurum. Ben görsel için aldım daha çok. E, bir de canlıların e, hani doğal yaşam doğal yaşamlarını hissettirmek e, için aldım. Hani aynı zamanda o da güzel oluyor. Hayvanlar mutlu oluyor, canlılar. E, ben e, bir de hoş gözüküyor açıkçası. Şu an ama akvaryum çok karışık bir halde. Çok fazla bitki var. Çok sonradan çok fazla bitki ektim ve bitkilerin hepsi basit bitkiler olduğu için hız, çok hızlı bir gelişim gösterdi. Açıkçası ben de beklemiyordum bu kadar hızlı bir gelişim e, olacağını. Yani biliyorsunuz e, bir hafta önce söyledim, bir hafta önce yap, budama yaptım ve bu şekilde durum. Bakalım, bilmiyorum. Son olarak size bahsedeceğim, daha önceki videolarda da göstermiştim. Yeniden bir göstereyim. Kullandığım e, gübre bu. Şu an kullandığım gübrem bu. Memnunum. İşte durum görüyorsunuz zaten. Nitratsız gübre dediğim gibi. Daha önce de söylemiştim. Nitratsız gübre kullanıyorum ki balık yüküm fazla. on beş on altı tane balığım var. En sevdiğim şu an yani bir canlım saya balığı. İşte ya, akvaryum oturmadan önce bayağı yardımcı oldu bana. İki hafta kadar önce biraz yosun vardı. Şimdi akvaryumda bakteri kültürü de oturdu. Çok memnunum yani. Yosun falan çıktığında saya her şeyi temizledi. Şu an zaten tertemiz, hiçbir yosun problemim yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Beni bu dakikaya kadar izleyen e, hobicilere çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte keyifli hobiler diliyorum. E, fikirleriniz varsa yanlışım, doğrum illaki olur. E, bunları yorumda belirtirseniz ben de bir şeyler öğrenmiş olurum. Karşılıklı bilgi alışverişi yapmış oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.